Ben bugün e, edit programı indirdim. Dedi. E, bakın işte InShot diye bir edit programı indirdik. Böyle. E, burada kamera ya böyle. Böyle son kullanılanları kullan. Hmm, yok bir dakika. Çık diyoruz. Hmm, böyle bir edit programı indirdik. Ee, videoyu durduracağım. Evet, geldim. Edit programımızda da InShot isteyen indirebilirler. InShot diye InShot. InShot. İşte InShot. Şöyle size göstereyim hemen. Şu yazsanız çıkar. Yani bakın. Şimdi bakın şöyle bakın edit programı deseniz yani şu çıkıyor bakın. Buna da bastığınızda şöyle ben de böyle. Evet, bunu indirdim. Evet, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.